Merhaba, Profesör Doktor Bülent Düz ben. Bugün sizlere nevralji hastalıklarından bahsedeceğim. Nevralji demek sinir ağrısı demektir. Beyin cerrahisinin en çok ilgilendiği nevralji hastalıkları arasında trigeminal nevralji ve glosofaringeal nevralji gelmektedir. Bunlarla beraber hemifasiyal spazm da bu gruptan olan hastalıklardan birisidir. Trigeminal nevralji bir kişinin hayatta yaşayabileceği en ağır hastalıklardan bir tanesidir ve bu hastalığın diğer adı çıldırtan hastalık olarak geçmektedir. Bu son derece ağır hastalık beynimizde beşinci kraniyal sinirin beyin sapından çıkış esnasında henüz yüze girmeden bir damar tarafından sıkıştırılması neticesinde oluşur. Biz de ameliyat ile bunu tedavi edebiliyoruz ya da bunun R F ablasyon şeklinde tedavileri var. Ancak bu trigeminal nevralji sadece sinir basısı ile değil, bazen de multiple skleroz hastalarında da olmaktadır. Ya da beynin o bölgesinde oluşmuş olan bir takım tümörlere bağlı da olmaktadır. Ama işin esasında bu beşinci kraniyal sinirin beyin sapında bir basısına bağlı olarak ortaya çıkmaktadır. Bunun dışında yedinci kraniyal sinir dediğimiz yüzümüzün hareketini sağlayan, yani alnımızı yukarıya kaldırdığımız, yanağımızı kenara çektiğimiz ve yüz hareketlerimizi yaptığımız sinir olan fasiyal sinirin bir damar ile basılma nedeniyle hastalanması neticesinde bu sefer hemifasiyal spazm olur. Hemifasiyal spazm da son derece sıkıntılı bir e, sosyal hastalıktır. Çünkü durup dururken yanınızda e, birisi varken diyelim bir yerde yemek yiyorsunuz. Siz hiç e, istemeden göz kırpıyorsunuz ya da öpücük atıyorsunuz böyle. Bu hemifasiyal spazm hastalığıdır. Son derece sosyal e, olarak insanı sıkıştıran bir hastalıktır. E, Bu da yedinci kraniyal sinirin hastalığıdır. Nevralji hastalıklarının ilk tedavileri medikal tedavidir. Önce ilaçla tedavi edilir. Eğer ilaçla tedavi edilmezse daha sonra cerrahi girişimler uygulanır.